E, mücadeleye çıkacaksınız. Rakibiniz belli oldu mu?
Ee, şimdi rakibim belli olmadı ama maç belli oldu. on dört Ekim'de olacak. W B C Dünya Final maçı.
Evet.
Kazanan e, dünyanın en büyük federasyonu olan W B C'de e, iki numaraya yerleşiyor. Sonra dünya şampiyonuna çıkma hakkı kazanıyor. E, bu unvanı e, daha önce ülkemizde alan e, biliyorsunuz e, bir tek e, Serenay Çetin var. E, onun haricinde erkekler kategorisinde bir de eski milli takımdan e, başarılı bir arkadaşımız Selçuk Aydın var. Üçüncü kişi benim. Türk tarihinde bu unvana çıkacak olan üçüncü kişiyim.
Ee, evet.
Ee, kazanamayabiliriz, kazanabiliriz ama kazanacağımıza inanıyoruz tabii ki. Onun için hazırlıklarımıza başladık. E, şu anda Fethiye'de antrenmanlarımıza başladık. İlk kampımızı burada. E, gördüğünüz gibi e, çalışıyoruz. Sabah akşam antrenman yapıyoruz.
Evet. E, spora belli bir ara vermiştiniz. E, tekrar döndünüz. Hem e, şampiyon sporcular yetiştiriyorsunuz hem de sporu devam ettiriyorsunuz. Bu zor oluyor mu?
Şimdi evet, uzun bir dönem ara verdim. Sonra tekrardan geri döndüm. Kendi kilom olmayan ağır kiloda başladım. Yavaş yavaş kendi kiloma doğru iniyorum. Şimdi yarı ağır siklete doğru iniyorum. Ee, hem antrenman yap hem antrenman yaptır tabii çok zor oluyordu ama tekrardan boksa dönünce bizim sporculara e, durumu arz ettim tabii. Onlar da anlayış gösterdi şampiyonlar sağ olsun. Sonuçta Serenay Çetin gibi, işte Tarık Sözer gibi birçok başarılı sporcuyu ülkeye kattım. Elimden gelen e, her şeyi yaptım. Ama şimdi çok önemli maçım olduğu için onlar da bana anlayış gösteriyorlar. Zaten hepsi oldukça e, profesyonel e, seviyede sporcular. Profesyonel de bir ekibimiz var. Şu anda antrenmanları onlar beraber çalışıyorlar, hazırlanıyorlar. Ben şu anda sadece kendimle ilgilenmek zorundayım. E, bu büyük maça hazırlanmak için. O yüzden e, İstanbul'da antrenmanlarımızı Türkiye'nin ilk ve tek profesyonel boks kulübü olan Kadıköy Boks Spor Kulübü'nde yapıyoruz idmanları. Ee, orada o kulüp zaten tamamen profesyonel boks üzerine kuruldu. Orada çok güzel partnerler ve eğitim için tüm gerekli şeyler var. Hazırlıkları hepimiz orada yapıyoruz. Ee, burada işte antrenmanlar e, yaparken e, destek amaçlı bana yardımcı olmak için eski e, Türkiye şampiyonu milli boksör ve Türk milli takımının antrenörü amatörde olimpik antrenör arkadaşım Tuncay Tavukçu da geldi sağ olsun ekibimizde bana yardımcı olmak için buraya.
Evet.
E, hazırlıklarımıza e, hep beraber devam ediyoruz. E, Fethiye'de kamp yapma imkanını bize sunan Orka Holding'e, Sayın Torunoğlu ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten spora ve sporcu oldukça destek çıkıyorlar. Ee, özellikle de burada kamp yapmamızı istediler. Fethiye bölgesini de görmemizi istediler. Geldik buraya. Gerçekten burası çok güzelmiş. Kamp için de harika bir yer burası. Ee, birçok insana da önereceğiz. Zaten bizden sonra eminim Avrupa'dan birçok kişi gelip burada kamp yapacaktır. Ee, kamp için oldukça müsait bir yer. Havası, işte ormanı. Gerçekten çok güzel bir yer.
Teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Evet Serenay Hanım, siz de dünyaca ünlü bir başarıya imza attınız ve e, ilk bir Türk kadın olarak bunu başardınız. S- e, nasıl bir duygu sizce?
Eee, güzel bir duygu. Aslında biraz geç kalınmış bence. Çünkü Türk kadınları çok başarılı. Eee, spor, özellikle spor alanında, eee, birçok branşta Türk kadınların başarısını zaten sık sık duyuyoruz. Eee, profesyonel boksta ben, eee, ilk başaran oldum. Eee, çünkü ülkemizde federasyon da yeni kuruldu. Çok yaygın değil belki bu yüzden. Ama, eee, çok mutluyum. İnşallah dünya şampiyonluk maçına çıkacağım, eee, bu yılın sonunda. Eee, daha öncesinde maalesef ki erkekte de, eee, dünya şampiyonluk kemerini almış bir boksörümüz yok. Eee, bunu, eee, başarabilirsem eğer ilk Türk olarak yine tarihe geçeceğim. Eee, bu bana çok, eee, farklı hissettiriyor. İnanılmaz heyecanlıyım. Sabah akşam bunun hayaliyle yatıp kalkıyorum diyebilirim.
Peki nasıl hazırlanıyorsunuz?
Nasıl hazırlanıyoruz? Fethiye'deyiz, kamp için geldik buraya. Ee, burada rakım yüksek. Zaten Babadağ'dayız, çok yakınız. Ee, sabah akşam antrenman yapıyoruz. Ee, şu dönemde genellikle dayanıklılık ve güç çalışıyoruz. Uzun uzun koşular, ağırlık antrenmanları, güç antrenmanları.
Evet.
Ee, uzun sürüyor antrenmanlar. Hava da çok sıcak ama, e, çok erken saatte yapıyoruz antrenmanı sabah. Akşam da geç yapıyoruz. O yüzden çok güneşe kalmıyoruz.
Boksla nasıl tanıştınız?
Annem, e, aslında ben birçok branşı denedim. Çok hırçın bir çocuktum. Annem belki bu, e, hırçınlığımın, e, boksla yenebileceğimi düşünerek annem beni yönlendirdi ve boksu çok sevdim. Aynı zamanda futbol oynuyordum boksa gittiğim zaman. E, bir dört beş ay beraber götürdüm. Ama sonra olmadı. Boksu daha çok sevdim ve boksa, tamamen boksa yöneldim.
Peki hiç yenilginiz var mı?
Hiç yenilmedim. Ee, on bir maçım var, on bir galibiyetim var. Bunun yedisini nakavtla kazandım. Bundan sonraki ilk hedefim tabii ki de altın kemer. Ee, aslında bir önceki maçımda ben W B C, e, final elimi-, elimina-, Eliminator şampiyonu oldum. Yani mandatory şampiyonuyum şu anda. Ee, W B C'de zorunlu rakibim. Ama, e, kilomda W B C ve W B O'daki, e, şampiyonlar kemer birleştirme yapıyorlar. Ve, e, federasyonda bana, e, onları, onları beklemek zorundayım şu anda. Ya da, e, I B F Dünya Şampiyonluğunu oynayacağız. Şu anda onun görüşmeleri yapılıyor. Yani, e, çok önemli bir, e, boksörle, e, İngiltere'de muhtemelen, e, çok önemli bir maça çıkacağım. Henüz kesin değil ama görüşmeler yapılıyor. İnşallah çok istiyorum. E, olursa eğer şampiyonluğum yüzde seksen gibi. Çünkü çok, e, bana göre çok, e, iyi bir rakip.
Peki Serdar Hoca ile çalışmak nasıl bir duygu?
Çok zor. <laughs> Şaka yapıyorum. Çok güzel. Ee, benim antrenörüm çok başarılı bir, e, adam boks konusunda. Ee, bir o kadar da tabii zor yanları var. <laughs> Antrenörüm çok zor bir iş yapıyor.
Evet.
Hem bizi hazırlıyor, e, benimle beraber iki boksörü daha var. Onlarla, e, bizle uğraşıyor. Hem de kendisi çok önemli bir maça hazırla-, hazırlanıyor.
Ve e, bizim çıktığımız maçlar gerçekten e, dünyada çok e, önemli maçlar. Öyle e, ufak tefek maçlara çıkmıyoruz. Bunların e, hem bizi hazırlayıp hem kendini antrenör etmesi çok e, değerli ve zor. O yüzden kendisine destek çıkıyoruz. Ve e, buradan antrenörüme de başarılar diliyorum bir sonraki maçı için.
Teşekkür.